Usta arıyor. Efendim usta.
Memati kimseye bir şey söylemeyin. Abdüle ile bu tarafa gelin.
Sen neredesin ki?
Yürüyün göreceksiniz.
Tamam usta. Bizi çağırıyor. Koçum siz buradan ayrılmayın.
Bir şey mi oldu abi?
Bir şey yok, siz bekleyin.
Ne olmuş ki?
Selamun aleyküm. Bir şey mi oldu usta? Haşim Baran'ı vermiyor tabii. Ama vermesin, biz almasını biliriz. Yeter ki üçümüz bir olalım.
Savcı hanım aradı mı seni abi?
Aradı.
Ne desen haklısın usta. Ama vallahi da billahi da biz istemedik böyle olmasını.
İstemediyseniz Haşim'in evinde ne işiniz vardı?
Haşim kim sana yok desin. O kadar canını dişine takmışsın. Çocuğunu kurtarmışsın. Bir de utanmadan artistlik yapıyor.
Yani Haşim'i öldürmeye gittiniz.
Artistliği bir de yüzümüze yapsın dedik. Baktık yok, çıkacağız. Adamları bırakmıyor. Onlar artistlik yapıyor.
Abi seni oraya getirtmek için yaptık.
Nasıl getirtmek için?
Haşim orada olsa arayacaktık ki Haşim'in evini bastık. Sen gelip müdahale edecektin. Haşim'in canını bağışlayacaktın. Bizi de affedecektin.
Baktınız ki Haşim yok evde. Niye giriyorsunuz? Adamlar da armut toplamıyor ya.
Usta kafamı şarteli atmış, sen neden bahsediyorsun? Abdülhey'in bir kabahati yok. Hepsi benim kabahatim. Ama kolay değil usta. Ersoy'u iki kere, üç kere elimden kaçırdım. Akıl makıl kalmadı ki.
Ersoy başka, Haşim başka Memati. Karıştıracak ne var anlamıyorum ki. Ben sizinle oyun oynamıyorum. Ne demek gidelim, basalım, Polat gelir?
Olan oldu.
Doğru, olan oldu.
Abi Baran'ı almadan niye çıktın ki Haşim'in yanından?
Aldım Baran'ı, aldım.
Bizi vermek karşılığında mı aldın?
Ben bugüne kadar kimi kiminle takas ettim Memati?
Etsen de hakkın usta. Memduh'un bir kabahati yok sonuçta. Baran'ın da yok. Haşim ne yapacaksa bize yapsın.
Baran'ı öldürecek diye çok korktum. Memati abinin dediği gibi. Haşim bize ne yapacaksa yapsın. Ama Memduh Ağa'nın yüzüne nasıl bakarız? Bizim yüzümüzden torunun öldü nasıl deriz?
Cahit'i niye çağırdın? Ne haber Cahit?
İyiyim abi. Ne yapıyoruz abi?
Ben Cahit'le dönüyorum. Haşim evde. Basacaksanız şimdi basın. Ölmez sağ kalırsanız gidin Baran'ı dedesine teslim edin. Haşim'in cesedini de götürün yanınızda. Deyin ki senin torununu da biz öldürdük. Hasmını da, hasmının oğlunu da. İçeri girmezseniz Memduh Ağa'ya cenazesini verin öyle gidin. Her halükarda kararımın arkasındayım. Bir daha böyle bir şey yaparsanız dostluğumuz da baki değil. Ardınızda yüz yüze konuşabilecek kadar saygı, sevgi, dostluk bırakın bende. Bir şey yapmadan önce iki dakika, fazla değil. İki dakika neticesini düşünün öyle yapın, olur mu?
Oh. Sigara var mı?
Yok.
İçki miçki aldığın haplardan.
Yok abi. Ne yapacağız?
İki soluklanayım. Eve girip Haşim'i indirelim.
Sen burada bekle. Ben bir keşif yapayım.